Şimdi bak beni dinle.
Dinliyorum.
Beni takip et.
Elo'yu görüyorum mesela.
Tünel gibi bir yerden gideceğiz. Site solda.
Diyor ne?
Adam görürsen vurmaya çalış işte. Hiç durma.
Yani iyi oynayınca mesela oluyor da kötü oynayan bir de Elo'yu E'sini bile atmayı bilmiyor.
Gel. Gel gel gel.
E'sine vuracaksın işte sonra.
Tam birini bu diğer
Bravo.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi ben
ikisini de vurdum ha.
<laughs> Bunlar kolay lan.
böyle yapmıyorum kanka. Onu ben karşı takımda
Şansa da olabilir, hemen inanma. Pingim bir yükseldi bir dakika. Düştü geri, tamam.
Kanka bura Mel bu arada.
Ha?
Bura Mel. Support Mel. Aynen.
Tamam tekrardan gel. Niye sen silah almıyorsun?
Mel alabilirsin İyi oynuyorsan yani
Ben yeni çıkan şampiyonları hiç sevmiyorum.
Ben manyağım.
Yeni çıkan şampiyonlar
al.
O neydi lan?
Aynen. Belki iyi olur.
en sevdiğim şampiyon. Gemi diyor ama. <laughs>
Yok game değil.
Gösterme gösterme.
Allah Allah.
Vurdum vurdum biraz.
Yok. E o zaman set de gay.
Ha?
Set de gay.
Oğlum sesini yanında körler falan mı?
<laughs> Olsun. Çok gay olmayacağı anlamına gelmiyor. Çaktırmadan gay de olabilir şey.
Gerçi ona Apollos'la falan diyorlar.
Hiç çıkma bence.
Sete fanboy şeyleri falan yapıyorlar. Böyle olsun.
Yani Apollos'la falan şeyler diyorlar.
Aynen.
Böyle bizim arkadaşın Discord'da şeyi Apollos'la setti.
Bu. Benim kötü kolla götür.
He.
Alo. Alo.
Şimdi güzel misin abi?
Alo.
Tamamdır.
Ha.
Alo.
Geliyor ses.
Adam.
Ha sikeyim. Abi.
Ölmez. Problem değil abi. Bu gerizekalı bombayı çözmeyi bilmiyor muhtemelen. Evet.
Ya yok, troll yapıyor ya. Ciddi oynamıyorlar ki. Isınmada birbirlerine falan vuruyorlardı. Bilerek saldı herhalde.
Ben sende nasıl gözüktüm? Ben uçuyordum, ben adam bile göremedim ya.
Evet, bu sağa sola bakıp bakıp duruyordum hızlı bir şekilde. Ondan sonra birden arkanı döndüm.
Abi ne yapıyorlarsa artık içeride anlamadım ki ya.
Eşyalar. Ne lan bu?
Yani hep bar oyunları indirdim.
Eşyalar sonra. Aynen öyle.
Tamam, oraya gösterme. Yakında abi. Alo.
Anlıyorum.
500 şu an. Abi adamlar çok troll ya. Bunlar içinden geçerdik biz ya. Duyuyor musun? Alo.
Sesinin.
Oha. Nasıl öyle ya? Ha? Nasıl öyle ya? Şansa bak. Ama. Abi ne Hakan abi?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım abi.
Baban nerede?
Evde. Ben ne yapayım?
Tavşanla mı?
Yok, o kaçabiliyor. Aynen. Bayağı da kolay. Evet abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Abi teslim olamıyoruz ya.
Onu ben de fark ettim.
<laughs>
Aynen.
Kes lan böyle. Kes. Kes. Kes lan böyle.
Yani can nasıl? Nefret yaratıyor.
Evet. Dursam mı ya? Hep sen gözüne.
Niye oğlum ben cana bas dedim.
Sen kurtardın.
Cana bassaydın şimdi kaçmıştın.
Sen kurtardın.
Ben cana basmayı basarım.
Adam çok agresif oynuyor ya. Acayip agresif oynuyor. Bu kadar oynanmaz ha.
Keşke o vandalı iade edebilsem.
Vurdum biraz.
Abi hoş geldin sen kim? Hakan mı? Ben de iyiyim.
Abi çıkalım ya. Zaten süren bitmedi mi? Ban yesek bir şey olmaz.
Biralar kırmızı falan Sadece benim bilgisayarım.
24 dakika var. Çıktın mı sen?
Çıkmadım. Çıkayım mı? Yürüyemiyorum.
Gel bir deneyek şansımızı ya. Yürüyemiyor mu? Tamam o zaman.
Şuraya bak.
Düzeldi herhalde sanki.
<laughs> Bak düzelince nasıl vuruyorum? Şerefsiz. Bozulma ya.
Bayağı da varmış zaten. Bu arada 70 tane var mı bilmiyorum.
Mal lan bu.
Oo. Ben oynamayacağım bir daha bu oyunu. Amına koyayım.
Büyük bir hevesle başlamıştık halbuki yani.
Allah çok sıkıntı. Bir maçta
Alana bak abi oyunu.
Boş yere alın lan. Felaket biraz zengin.
Oğlum ya.
Niye
Çalışıyor musun? Yok şu an yok. Kimlik kayıp işte.
En sevdiğim, en sevdiğim diye geziyordum.
Kimlik çıkaracağım. Baban ne yapıyor?
O zamanlar seviyordum şu an.
Evet.
Komşuların arasında o. Okulun orada mı?
Lan alev çıkmıyor alev.
Ha, ondan az ileride de bastı.
Var mı isteyen?
Yok abi Allah'ın abi.
Görüşürüz, selam söyle.
Orada mı? Tamam sen oraya bak. Ben öbür aşağıya kesiyorum.
Evet ses geliyor.
Keşke Champions Vandal oldu. Keşke.
Ölme.
AK'si var.
Var, 135 var mı?
Sıkıştım.
Tamam sen ölme.
Olmuyorum.
Side'da.
Hakan abi bilgisayar bırak. Hakan abi yabancı değil ya. Bizim babamın akrabası.
Vurdum bir tane. Yarıcan.
Köylü mü? Eski polis ha.
Hadi bakayım. Yani o kadar mallar ki yani.
Evet. Şey,
Şu an yenilmiş olmamız lazım.
Al AK'si al.
namusuna. Aa bak Instagram'ına bak. Dur bekle ben şey yapacağım.
Ya da bilmiyorum, başka silah da alabilirsin ama. Oradan kes sen.
Evet.
Deli ölmüşsün.
Ne? Evet. Biz uğraşlar olduk demek.
Leon Phantom'u da aldım lan.
Biz bu gece tam kadar. Ne demek ben atsın ya. Biz sana buraya koyduk. Abi gece.
Aşağıdan geldiler galiba.
Ama çekerse şu anda var.
Abi kesmiyor musun?
Yoksa bir
Geldi beni vurdu.
Yeni gördüm, işaret ettim ama koyayım.
Aha mı var?
Yükselttin mi?
Al yükseltti.
Bence de bir adalet ölür o.
Niye yükseltti?
Dörde bas. Dörde bas direkt.
Buna
Oğlum Z Bey dese aslında alırsınız. Boş boş kaynak kastırırsın. Kaynak güçlü bayağı.
Aa bak görüyor musun? Yok aynı gene.
Ben bir tane kestim direkt ondan.
Bizim akrabamız köyümüz ama arka sokaklarda da oynadı.
Yok. Oğlum bunun rengi yok mu?
Şeyde de oynadı. Arka sokaklarda oynadı bak. Kimle fotoğrafı var?
Sen kazandığımız round gibi yapalım. Ben yukarıdan keseceğim. Sen yine aşağıdan takıl.
Hiç vermiyorum bunu.
Koş.
Tamam.
Amına 75 60 kalıyor.
Sarısı güzel ya.
Hadi al bana.
Nerede? Yetmedi lan esnaf manyak neresi?
Ya alayım mı shorty?
Bence yarın Bana mandala.
VP şeyde almıyor mu?
Hadi dalın. Allah ultisi var, ultisi var, öldük ya.
%49 indirim var ya.
Ha bak abi, sokak arka sokakta oynadı.
Al bence.
Şeyde de oynadı.
Senin var mı? Ben
Ben bunları
Eski polis.
niye aldım?
Ya mal ama mal mal.
ben alırım.
Eski polis.
Bana benim
O da şeyi keserdik biz.
Bizim köylü ya. Arka alan şey girdi.
Aurora
Spectre mi alsam?
He?
Onu keserdik en azından ölürdü.
Bir de Battle Pass çekerim.
Tamam.
Tavşan bölgesini aşağıda gözüküyor.
Abi bak. Hemen sağ tarafını AK alabilirsin.
Abi ses duyamıyorum.
Onu çekememişsin bile bak.
Çok bana istiyor ya.
Abi anırıyorlar arkada. Anırıyorlar ya.
Bak.
En ufak bir şey duyuyorsam gelsinler beni siksinler. Ne oldu, ben silah alamamışım.
Tavşan bölgesine de gerek yok.
Ya şu var ya, şu item seviyorum.
O baktığın yere sumonu at. Çekil istersen, geri çekil.
Bak şurası bilgi ver.
Bomba düştü. Ses nereden geliyor abi? Baktığın yerden geliyor mu?
Lazım bir şey.
Evet.
Bir shorty, bir Marshall,
Orada yani. Tamam.
Hı hı, orada.
bir OT, bir Odin, bir Ares, bir Stinger,
Hangi oyun istedi Bahadır abi?
Dönecek muhtemelen çünkü bomba burada. Ben kesiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya.
Bulldog, Bergen.
Bizim Şevgi'nin köylüsü işte. Halası mı oğlu ne? Geçen gelen vardı ya Gümüşler'den.
O zaman işte salacağım Valorant. <laughs>
Ben arkadaş. Bilgisayar kim amına koyayım? Soy ismi Gümüş zaman geçtiği zaman akraba çıktıkları zaman.
16 liraya bir şey varsa alayım sana.
Fatih. Ha Fatih abinin işte şeyi amcaoğlu.
Aşağı atladı. Yani öyle gördüm.
6'yı 2'ye bölsek olur da aslında.
He. He, Süleyman da bizim o ya.
İyi ya.
Bilmiyorum. Pepe'yi alsam bana alabiliyor.
Tamam.
Süleyman abinin kahvesi beni dün perişan etti.
Reis böyle mi istiyorsan?
Vallahi yok abi yok. Sarhoş oldum dün ya.
Dozunu azalttırır.
Midem var ya.